Arkadaşlar selamünaleyküm. Dün bir video paylaşmıştım. 2 Ocak'ta. Bazı arkadaşlar işte yumurtaları oraya sonradan koyduğumu, topladığımı falan gibi şeyler yazmış. Bugün 3 Ocak. 3 Ocak'ta gene saat şu anda kaç? Sabah 9, 9.30 falan. Tekrar kümese geldim. Yine yumurta toplayacağım. Dün görmüş olduğunuz gibi attığımız yoncalar. Hayvanlar zaten bunları hem yiyorlar hem de eşeleniyorlar. Evet. Bakın. Az buçuk bazı arkadaşlarımız bilir. Bizde hile olmaz arkadaşlar. Video çekmek için yumurtaları buraya dizdiğimi falan söylemişler. Falan filan. Evet arkadaşlar. Zaten tavuklar bakın. Folluğa bakıyorlar. Biri zaten orada yatıyor. Bu da havadaki kar. Gördüğünüz gibi. Bakın ikinci tavuk da sırasını bekliyor. Burada hava gerçekten çok soğuk. Aşırı çok soğuk. Evet. Bakın. Üçüncü sırasına çıktı. Dördüncü orada yatıyor.
Evet bakın. Şu anda diğer de sırasına geçti. O da girecek. Evet. Bu da girdi. Bakın. Bir tane daha geldi. O da girecek. Yumurtaya girecek. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de öyle o şekilde numara olmaz. Yumurtalar kirlenmeden şunları hemen alalım. Yani bazıları video çekmek için folluklara yumurtayı koyuyorlarmış. Bir ömür o yumurtalarla vay yumurta topluyordum, vay geliyordu, vay gidiyordu. O yumurtaları kendine video malzemesi yapıyormuş. Bizde öyle olmaz arkadaşlar. Bakın. Daha bakın biri daha geldi. Bakın. Biri içeride. Bunda da sıra bekliyorlar. Biri orada. İkisi şunun içinde, iki tane var şurada. Ah, bu da girdi bakın buraya. Ah. Bu da girdi. Evet. Dün 30'dan fazlaydı topladığımız. Durun yavrularım. Hayvanları da fazla rahatsız etmek de istemiyorum. Evet.
Evet. Zaten dünkü yumurtalar biraz videoda izlediğiniz gibi biraz kirliydiler. Bunlar zaten temiz temiz. Başka var mı? Yok. Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar da orada sırasını bekliyor. Bu da burada. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18, 19 yumurta. İşte şunlar da yatıyorlar daha. 2 tane şurada yatıyor. 2 tane şurada yatıyor. Biri şurada sıra bekliyor. Bir tane burada sıra bekliyor. Evet. Arkadaşlar. Bugün de 3 Ocak. Ocağın 3'ü. Bakın. Dışarı biraz güneşli ama bayağı bir kar var. Maşallah. Evet, hayvanların ayakları üşümesin. Hadi. Uyuşur bunlar, haberini bilemezler. Farkına varamazlar. Hadi kızlar. Hadi oğlum geç. Geç. Geçin içeri hadi bakayım. Kıst. Hadi. Geçin. Kıs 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 kıs. Hadi. Hadi geçin. Geç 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 geç. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Geç. Şşş. Hadi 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 hadi. Geç. Geç içeri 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 içeri. Hadi az kaldı az. Bir ay sonra havalar inşallah normale biner. Evet. Gördüğünüz gibi bakın orada sıra bekliyorlar. Ağzımızdan çıkan buhara bakın. Evet, havada böyle soğuk. Kızlarımızın sularını taze taze verdik. Evet arkadaşlar. Bakın sıra bekliyorlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.